Arkadaşlar şu anda Brawl Stars güncellendi arkadaşlar. Yeni güncelleme şu an oyuna eklendi arkadaşlar ve aslında bugün videom var, çektim ama lakin arkadaşlar Brawl Stars'a güncelleme geldi. Bakalım şimdi Play Store'dan açacağım. Arkadaşlar yepyeni bir güncelleme. İnşallah Stu gelmiştir abi. Salı günü bekliyordum ama galiba bu çeken ilk kanal olacağız. Abi açıl. Arkadaşlar açılsın, geliyorum da. Arkadaşlar açılıyor. Arkadaşlar. Evet. Hadi. Abi oyun şu an açılmadı. Evet arkadaşlar şu an Brawl Stars güncellendi. Buralarda bir değişiklik yok. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum. Yes. Etkinlikler arkadaşlar. Bunlar gelmiş. Yes arkadaşlar. Şimdi buralarda bir değişiklik yok. Dükkanda ücretsiz bir şeyimiz varmış. Kutu. Tamam arkadaşlar. Evet. Karakterlere geliyoruz. Yeni bir karakter eklendi mi diye şu an merak ediyorum. Bunu biliyorum. Hadi. Şu anda bakıyorum arkadaşlar.
What does this button do?
Amber var, Surge var. Leon arkadaşlar. Şu an karakterlere bakıyorum. Değişen bir şey var mı diye.
Turbo time!
Hadi.
So awesome. I bring you the gift of
Stu gelmemiş olabilir arkadaşlar.
Batter up! Batter up!
Bibi.
They say
Arkadaşlar bir şey gelmemiş.
hashtag haters.
Bir dakika. Arkadaşlar Stu geldi. Oyuna Stu eklendi arkadaşlar. Şu an Stu arkadaşlar, bu güncellemenin devamı gelebilir. Şu an dene diyelim arkadaşlar. Şu an Stu'yu denemek istiyorum. Arkadaşlar bu olsa tek atarsa. Oha! Arkadaşlar.
Efso, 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 efso. Arkadaşlar efsane bir karakter. Ultisine çok hızlı doluyor. Bir kere arkadaşlar tek atışta ultisi doluyor. Arkadaşlar Stu şu an Boss'a tek atabilecek miyiz? Boss'a tek atarsa helal olsun. Arkadaşlar 2 mi 3 mü ne yaptı? Şunu öldürebilecek mi? Bunu öldürürse helal olsun. Şu ne? Ha. Bu nasıl? Arkadaşlar çok efso bir karakter. Efsane. Stu arkadaşlar oyunumuza eklendi. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar eğer bu geldiyse güncellemenin devamı gelir diye düşünüyorum. Hepsini öldürdük. Arkadaşlar hepsini öldürdü. Hepsini öldürdü. Arkadaşlar hepsini öldürdü. Stu arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Çıkış diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Stu aksiyon Suix ne? Arkadaşlar şu an yeni güncellemenin devamı gelecek galiba. Neden diye sorarsanız çünkü yeni bir tane harita gelmesi lazım. Ne diyor? Bir dakika. 10.000 kupaya ulaştığında açılır diyor. Ve ünlü dublör şoför Stu'nun damarlarında kan <laughs> Yerine benzin <laughs> akar patinaj yaparak <laughs> arkadaşlar. Çok ya lastiklerini <laughs> yakmadan savaşa katılmaz. <laughs> Arkadaşlar. Şuna bak, lastiği var ya. Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar vallahi şu an beynim dondu. Stu 8. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Açılmamış savaşçılar da. Arkadaşlar inanamıyorum ya. <laughs> Arkadaşlar böyleydi sanırım. Başka bir değişiklik var mı diye arıyorum. Arıyorum. Arkadaşlar vallahi haritalarda bir değişiklik yok. Ahan, ahan, ahan. Yeni haritamız arkadaşlar. Güç Ligi. Güç Ligi haritası geldi arkadaşlar. Ne diyor? 4500 kupaya açıldığın 4500 kupaya ulaştığında açılır diyor arkadaşlar. Yeni haritamız Power Play kapanacak diye duydum. Power Play. Ama yeni haritamız Güç Ligi arkadaşlar. Bu arada boss maçı kapanmış ve Güç Ligi arkadaşlar. Bunun videosunu çekeceğim. Hemen isterseniz bir maç yapmak istiyorum ve sizinle beraber bir kupa kazanalım. Değişiklik var mı diye merak ediyorum. Şu an burada internet kötü çekiyor galiba. Şu an bir değişiklik var mı diye merak ediyorum. Ama vallahi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ben o zaman kupa kasmaya devam arkadaşlar. Yeni güncellememiz arkadaşlar, Stu karakteri eklendi. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Size de şu an oyuna gidip bakabilirsiniz zaten. Girdiğinizde güncelle Play Store'dan, Apple Store'dan bakın. Güncelle şey çıkacak. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.